Şampiyonlar Ligi turnuvasında her iki takım eşleşmeler şeklinde böyle gördüğünüz gibi birbiriyle yarışıyor. Kazanan oyuncular bir sonraki turda karşılaşıyor ve beyaz takımın ve kırmızı takımın finalistleri finalde Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu için yarışıyor. Çeyrek final. Burak Azat. 8 bölü 4.
2.
Evet Burak. Kuzey Defne. 10 bölü 5.
2.
Kuzey. Erva Talha. 16 bölü 8.
2.
Evet Talha. Çınar Deniz. 20 bölü 5.
4. 4.
Deniz. Tevfik Abdullah. 20 bölü 4.
5.
Evet. Ensar Mirhat. 10 bölü 2.
5. 5.
Evet. Eymen Salih. 30 bölü 10.
3.
30 bölü 5.
15.
Hayır.
6.
6 Eymen. İlgi İnci. 28 bölü 7.
3.
Hayır.
4.
Evet İlgi. Yarı finale geçiyoruz. Burak Kuzey. 6 bölü 3.
18.
Evet Kuzey. Talha Deniz. 7 bölü 7.
1.
8 bölü 8.
1. 1.
Talha. Şimdi beyaz takımın yarı finalistleri karşılaşıyor. 18 bölü 6.
3.
Tevfik. Eymen İlgi. 25 bölü 5.
5.
İlgi. Kırmızı takımın final mücadelesi Kuzey Talha. 12 bölü 4.
3.
Evet Talha. Beyaz takımın yarı finali. 15 bölü 5.
3.
Tevfik. Ve büyük finalde kırmızı takımın galibi Talha ile beyaz takımın finalisti Tevfik karşılaşıyor. 3 soru soracağım. 2 olan kazanıyor. 18 bölü 6.
18. 3. Ay.
Tevfik 1. 21 bölü 3.
7. 7.
Ve şampiyon Tevfik alkışlıyoruz. Evet. Şampiyonlar Ligi oyunumuz bu şekilde sonuçlandı. Tebrik ediyorum hepinize katıldığınız için.